Ne o kim kazanırsa kazansın, halkın vereceği mesajı doğru okuması lazım. Yani halk ne mesaj verdi, ne kadar, kaç sandalye verdi, kimleri soktu içeriye, parlamentoya ve ne oldu? Tabii e, şu da var, onu da söylemem lazım. Bence Türkiye'de demokratik bir ülkede yaşamıyoruz. Türkiye bir demokrasi değil. Çünkü anayasada referandum yapıldı. Bence hiç gerek yoktu. Üç tane yasa var değiştirmesi gereken. Bir, siyasi partiler kanunu. Liderlik sopası diye bir şey var arkadaşlar. Toplumun parlamentosu, toplumu yöneten kişilerin çok daha enteresan, çok daha değişik olması lazım. Mesela Fransa'ya bakıyorum ben.
Şimdi televizyonlarda bu seçim sürecinde bir çok güçlü bir A K P varmış gibi ve sanki onun karşısında tek alternatif C H P'miş gibi gösteriliyor. Ee, hani M H P'ye pek fırsat verildiğini düşünmüyorum. Fırsat verilmesinin haricinde bir de bütün oklar sanki ona dön. Bir saldırganlık var. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Saldırganlık var çünkü şöyle bir şey var, çok bariz bir şey var. M H P'nin tabanıyla A K P'nin tabanı çok örtüşüyor. Yani A K P oyların M H P'ye kayacağını fark ediyor. Onun için de çok saldırgan şekilde M H P'ye çakıyor mu diyeyim, çakıyor. Online, dünyanın her tarafında insanlar aynı anda oynuyorlar. Yani o anda Japonya'da, İzlanda'da, Amerika'da biriyle oynayabiliyorsun aynı anda. Bir seviyeye daha yükseliyorsun. Ve sözleşiyorsunuz. İnternette online konuşarak, İngilizce konuşarak aynı anda online, Skype gibi. E işte şu saatte buluşalım, tamam bir saat sonra, tamam yarın işte saat sekizde, benim senin saatte şu oluyor. Ve daha da enteresan, daha vurucusu, Türkiye'de Beşevler'de film çekim yaptık. Üç tane çocuk, Türk çocuğu uzmanlaşmışlar, okula, okula gitmiyorlar doğru dürüst, para kazanıyorlar bu işte. Aynı şeyi yaparak. Yani başka bir yere gidiyor iş.
I love my new iPad. It does a ton of cool things, but will it blank? That is the question. Doesn't quite fit in the jar, but I can take care of that.